Selam arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizinle bir tane takipçimin bana sorduğu soruyu cevaplıyoruz. Yani yanıtını veriyoruz. Şu anda yanıtı vermek üzereyiz. Demiş ki işte abi benim Windows 7'yi Windows 10'a çevirdim ama beğenmedim, işte değiştirmek istiyorum, yani Windows 7'ye düşürmek istiyorum. Şimdi çok kolay aslında, hiç yani işte Windows 7'de format zor ama Windows 10'da değil. Hayır ya, internete girdim. Bu programı çubuğundan hayır hayır. Hayır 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 hayır. İşte girmek istemiyorum oraya. Şöyle çıkalım. Heh. Windows 10'da şurada şu işte Windows, yani buradan da basabilirsiniz. Windows şeyine basıyoruz. Bu ekran açılıyor. Normalde siz yani Windows 10'da bu ekran açılmaz. Başka bir ekran açılır. Yeniden başlatmaya basmadan önce Shift düğmesine basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ve yeniden başlatıyoruz. Sonra bakın adam yapacağını. Neden video gözükmüyor? Bir sorun oldu, durun. Bir daha girelim. Kusura bakmayın. Bakın shit diyor işte, restart'a basın. Yani yeniden başlatma. This way diyecek. Size bu açılacak. Buraya basıyorsunuz. Sonra buraya şeye altı tıklıyorsunuz. Hayır. Ondan sonra ben dün vallahi abime yaptım zaten. Şöyle bir bekleyin. Windows 10 Pro'yu göstereyim abimin ikisine. Dün format yaptım akşam. Alın Windows 10 Pro. İşte şarjı. Windows 10 Pro bu zaten. Az önce size Windows 10 Pro'yu gösterdim zaten. Abim de dün vardı. Vallahi billahi de bilmediğim şeyi hiç kimseye söylemem yani. Hata olmasın çünkü laptoplarda. Şöyle bir aşağı inelim. Bu benim videom burada çıktı. Şöyle bir şey, Windows 7'ye geri dönmüş. Olmaz. Arkadaşlar bunun tek yolu format zaten gösterdiğim gibi. Oraya basıyorsunuz işte. Sonra biz niye geçmişteyiz ya? Niye geçmişteyiz? Şöyle. Arkadaşlar burada benim videom var. Hacker olmak istiyorsan izle. Evet arkadaşlar, açıldı. Adamların yaptığını yapıyoruz. Şu anda bir tane adam var. F tuşuna basarak şöyle bekleyin ve duyuyorsunuz.
Windows 10 First, right click on the Start menu and sign out to your account.
Bakın. Sign out.
Now, hold Shift button and simultaneously from bottom, press power button.
Böyle de yapabilirsiniz. İşte isterseniz oturumu kapatın, isterseniz.
Tap Restart.
Shift tuşuna basarak yeniden başlatıyorsunuz.
When shut down, release the Shift button. Now, when it starts, choose Troubleshoot.
Sonra bu. Buraya basıyoruz.
Select Reset this PC.
Burası
Choose whether you want to keep your files or want to erase everything.
Evet, her şeyin silinmesini istiyorum. Her şeyin silinmesini istiyorum.
After reset processing, choose whether only want to remove files or clean drive completely.
Please wait. Buraya basıyoruz.
This means remove everything written on the hard drive.
Burası hayır diyor işte, buraya tıklayın yoksa bir sorun yaşarsınız.
After reset, your system started with the Get Started menu.
Bu sizin Windows 7 çok donuyor abimde. Dün var ya tam 3 saat 4 saat işte devam etti böyle. İşte sonra formatı zaten yaptık. Videomuz bu kadardı. Yani ben sana yanıtı verdim. Formatsız olmaz bu. Ya da gidip şey yapacaksın işte, böyle açalım bir tane. Şey yazacaksın. Windows 7 ne diyoruz? Windows 7'ye dönüş, dönüştürme. Dönüş. Dönüyor. Donuyor. Hayır. Dönüş. Windows 7 Download. Ha, Windows 7 Download'a basıyoruz ya da indir işte. Windows 7'yi indiriyoruz. Yani nasıl Windows 10'u nasıl indirdiyseniz yani Windows 7'nin aynısını yapacaksınız. Windows 7'yi indireceksiniz. Bu kadar, bitti gitti. Ya da format. Format bence en iyisi, hem laptopunuz güçleri yani daha fazla şey sık olur. Bir de size bir şey diyeceğim yani. Şurada alttan açılan şeyler var. Laptopunuzu lütfen şey yapın yani, işte temizleyin çünkü çok pis olduğunda zaten şu anda benimkisini daha dün yaptım. Hayır. Sorun bende var, çözeceğim. Yani onlarda bu sorun, onlarda olan bana söylesin, çözeyim ben. Ha, niye gözükmüyor kameraya? Dur kamerayı sileyim. Bir saniye. Hayır, neden böyle? İşte bu sorun. Göremiyorsunuz ama bu sorun. İşte size gösterdim. Ya format ya da Windows 7'yi indirmek. Kardeşim, şey dediğin soruyu çözdüm. Benden yani bu kadar, yani sadece bu kadarını biliyorum daha. Yani anlamadıysan yeni bir video senin için yapayım yani. Tamam mı? Eyvallah, iyi ki izlediniz. Bir sorun olursa zaten söylersiniz işte.